Nazlı beni yine sevsin.
Gül ki kaderine, gülsün hayat yeniden yüzüne.
Ali beni tekrar sevsin. Senle ben tek bir kalmışız.
Bir suçu mu var aşkın, ben üstlenirim ikimizin yerine.
Senin kalbin atmazsa bana ne olduğunu biliyor musun?
Bir sırrı saklar gibi bakma sevgili, son bulmasın bu rüya. Bir külden yanar gibi en deli halimi sakladım sana oysa.
Gidecek misin gerçekten Ali? Beni bırakacak mısın?
Yaksan, yıksan,
Ben de vazgeçiyorum Ali.
asla vazgeçmem asla. Haksın, yasaksın, fark etmez ki sensiz dünya dönmüyor dünya.
Sen kendi ellerinle mahvediyorsun beni. İstediğin bu mu?
Bir gün
Hayır. Bana geri dön.
haksın,
Beni ancak zorla çıkarmanız gerekiyor. Ben Ali'yi bırakmam. Gözyaşımı akıtmanız gerekiyor. Seni bir daha bırakmam Ali. Ne yaptım bir daha bırakmam ben.
Düşmeyen, sonu hiç gelmeyen
Bir daha bırakmam onu.
Sensiz asla.
Bu bir masal değil.
Yanılıyorsun. Bu bizim masalımız Ali.